Deep Fresh soru cevabı sunar. Yaşlanmak yaşamın doğal bir parçası ve yaşlılık denildiğinde ilk akla gelen görüntümüzde meydana gelen değişiklik. Peki ileriki yaşlarda genç görünmek isteyenler için yaşlanmayı geciktirmek mümkün mü?
Kolajen, elastin gibi liflerin azalmasıyla birlikte ve yer çekiminin etkisiyle yüzümüz kaybettiği dokularla asıcı bağ dokularındaki kayıpla aşağıya doğru akmaya başlar. Bununla birlikte cildin gözeneklenmesi, sigara, alkol, çevresel faktörler, şehir hayatı, gıdaların içerisindeki katkı maddeleri, bunların hepsi yaşlılığı tetikleyen şeyler.
Yaşam tarzında yapılabilecek birkaç değişiklik ve mezolift protokolü gibi medikal estetik işlemler bütünüyle yaşlanma geciktirilip cilt yapısında daha genç bir görünüm elde edilebiliyor.
En çok bu konuda biz mezoterapiyi ön plana çıkarıyoruz. Çünkü bahsettiğimiz elastin, kolajen liflerinin artışını tetikler, gözeneklerin sıkılaşmasını, yaşlanma ile birlikte yirmili yaşlarda hücre yapım hızı daha yüksekken ileri yaşlarda hücre yapım hızı azalıyor yani. İşte bunu tetiklemek için lazım olan maddeleri, mineralleri, vitaminleri, sentezi esas e, gerekli olan hyaluronik asiti biz direkt dışarıdan dokuya enjekte etmiş oluyoruz. Ve mezoterapi yüzün direkt yükselmesini, hücrelerin yenilenmesini, gözeneklerin sıkılaşmasını sağlıyor. Aslında önlemek her şeyden önemli. E, tedavi etmekten çok daha kıymetli. Yani yirmi yaşlardan itibaren çevresel faktörlere yoğun maruz kalan bir dokumuz varsa, çalıştığımız ortam olabilir, tükettiğimiz gıdalar olabilir, sigara tüketimi olabilir. Bunu önlemeye başlamak lazım. Tabii ki otuzlu yaşlar bu işlerin artık başlamış olması gereken yaşlar. Bahsettiğim gibi daha öncesinde de başlanabilir. Genellikle ortalama dört seans bize e, umduğumuz sonucu sağlar. Seanslar arasının genellikle üç hafta aralıklarla olmasını tavsiye ederiz. Bazen zaman sıkıntısı olan hastalarımızda, daha hızlı sonuç elde etmek isteyen hastalarımızda iki haftalık aralıklarla da bu tedaviyi uygulayabiliyoruz. Mezolift protokolü uygulanan hastalar sonuçta bir enjeksiyona maruz kaldıkları için doku bütünlüğü bozulmuş olacaktır. İlk yirmi dört saat içerisinde su ile temas etmemesi, farklı makyaj ürünleriyle temas etmemesi önemli. yirmi dört saat içerisinde o gözenekler kapanacaktır. Bu arada hyaluronik asitin esas özelliği nedir? Su tutuculuğu, nemi arttırması esas önemli olan özelliği. Dolayısıyla yoğun miktarda su tüketmek cildin daha canlı, daha parlak, daha lift etkisini tetikleyecektir.
Deep Fresh soru cevabı sundu.